Herkese yeniden merhabalar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makyaj malzemelerimi nasıl dezenfekte ediyorum ve ne şartlar altında koruyup saklıyorum. Neyi ne kadar süre sonra artık çöpe atıyorum, yenisini yerine koyuyorum ya da işte o bütün miadı dolma süreçlerini nasıl yönetiyorum. Bununla ilgili bir istek gelmişti bir videomun altına. Onunla ilgili sizlerle deneyimlerimi paylaşacağım efendim. Öncelikle makyaj yapma sırasıyla başlayalım diyorum ben. Kapatıcı ve fondötenler ve bazlar. Şimdi bunlar daha çok likit ürünler oldukları için bunların zaten üzerlerindeki süre genellikle on iki ay gibi bir süre oluyor. Mesela bu bir kapatıcı. Ee, bu zaten on iki ayda genellikle miadını dolduruyor ve biz bunu zaten elimizden çıkarıyoruz. Yani daha doğrusu miadını doldurmuyor, bitiyor. Ürünü kullanmış oluyoruz ve artık çöpe atıyoruz. Açıldıktan sonra bunları kuru ve serin yerlerde saklamaya özen gösterin. Kış aylarında mümkünse bir dolapta ışık almayan bir yerde mutlaka muhafaza edin. Çünkü şeffaf ambalaj oldukları için renk değişimi falan olmasın diye, daha hızlı bozulmasınlar ürünler diye lütfen bunları kapalı yerlerde saklayın. Ben yazın bütün likit ürünlerimi şöyle bir makyaj çantasına koyup bunu buzdolabında muhafaza ediyorum. Buzdolapları yazın çok fazla açılıp kapandığı için zaten yirmi derecenin, yirmi iki derecenin çok altına düşmüyor. Çünkü su almak için açıp kapatıyoruz. İçecek almak için açıp kapatıyoruz. Ve işte buzdolabının kapağıdır ya da işte en az kullanılan raflarından biri nedir filan koyarsanız o zaman aşırı ürünler soğuyup donmadan, ama işte kışın ev ısılarımız on sekiz yirmi derece olduğu için oda sıcaklığı. Yazın da bu sıcaklıkta daha böyle erimeden filan bütün benim rujlarım, maskaralarım, fondötenlerim, kapatıcılarım, bazlarım, bütün likit ürünlerim, hatta krem farlarım, onlar da bu çantanın içindeler. Ben bunları bu şekilde buzdolabında tutuyorum. üç ay boyunca Haziran, Temmuz, Ağustos yeterli. Eylül'den sonra artık oda sıcaklığına çıkarabiliyoruz bunları. Bir de her gün makyaj yapıyorsanız zaten hani bir yarım saat kırk dakika mutlaka sıcakta da, yani oda sıcağı ısısına da geliyor. yirmi sekiz dereceleri falan buluyor çünkü <laughs> ev ısılarımız. Dolayısıyla hani daha konforlu bir hal alıyor. Gelelim en önemlisi. E, fondötenler de aynı şekilde genellikle sıkmalı oluyor. Aplikatörü dışarıda olanlar için onların dezenfektasyonu kapatıcılar gibi daha zor. Onları önerim fırçalarınızı alıp uygulamanız. Aplikatörü cildinize değdirmeden fırçalarla eğer yaparsanız o zaman daha uzun dayanır. Ama çok sık kullanıyorum ben zaten en fazla üç dört ayda tüketiyorum ürünümü diyorsanız o zaman hiçbir şey yapmanıza gerek yok. O ürünü sadece yalnızca siz kullanıyor olun.
Bir arkadaşınızla, kardeşinizle, evde yaşayan başka biriyle paylaşıyor olmayın. Sadece sizin teninize giriyor olsun. Ki bizim tenimize girmesi bile iyi ve kötü bakteriler açısından hiç doğru değil. Tekrar o aplikatörün içine giriyor ve orada yaşamaya devam ediyor. O yüzden ürünleri soğukta tutmak daha sağlıklı oluyor. En azından benim tecrübelerim bu yönde. Şimdi gelelim bronzerlara, pudralara ve işte daha toz ürünlere. Toz ürünlerimi ben beş seneye kadar kullanıyorum. Eğer bitirmiyorsam beş seneye kadar kullanıyorum. Çünkü dediğim gibi kışın benim masam kapaklı, bin tane video çektim masamla alakalı. O yüzden hani şu an <laughs> yazlıktayım, gösteremiyorum. Kapaklı masanın zaten içinde hiçbir şekilde ışık almadan orada kaldığı için ve orası olabildiğince de serin olduğu için bir sorun yaratmıyor bana. Ve ben ürünlerimi üç altı ay arasında kullanım sıklığıma bağlı olarak, o ürünü ne kadar sıklıkta kullandığıma bağlı olarak e, sprey şişesine doldurduğum saf alkolle, lütfen bunu kolonyalarla yapmayın. Saf alkol alın. E, eczanelerde satılıyor. Onu bir sprey şişesine koyun. Çok değil. Tamamen ıslatmayın ürününüzü. Ürününüzün yapısını bozarsınız. Sadece şu yüzey kısmını, hatta birazcık bunu e, bir törpüyle falan hafif kazıyabilirsiniz. Üst kısmını onu kazıyıp dökebilirsiniz. Ya da en sağlıklı yöntem, benim en çok kullanmayı sevdiğim, şöyle bir kağıt havlu alıp şu yüzeyini bununla şöyle temizleyip olduğu gibi şöyle bayağı iz de yaptım üzerinde. Bunun üzerine artık bir sprey şişesindeki saf alkolü iki ya da üç fıs, çok fazla değil, dediğim gibi ıslatmıyoruz. Sadece dezenfekte ediyoruz ve açık bırakıp kurumasını sağladıktan sonra kapağını kapattığımız anda bu ürün artık dezenfekte olmuştur. Buna ekstra bir şey yapmamıza hiç gerek yok. Fırçalarımızı da düzenli şekilde yıkadığımız müddetçe bu ürünler hiçbir şekilde sorun yaratmadan beş seneye kadar kullanabilirsiniz. Ben size beş senedir kullandığım ve herhangi bir problem yaşamadığım iki tane ürün göstereceğim. Şimdi bir tanesi şu bronzerım. Hatta geçenlerde bununla makyaj yaptım. Bu birkaç kere kırıldı. Bu çok narin bir ürün. Mesela ben bunu bu defa tamamını kazıyıp tamamını toz haline getirdikten sonra e, ve saf alkolü gene ama buna bayağı boca edip macun haline getirip üzerine bir e, az önce gösterdiğim gibi şunlardan bir tanesiyle böyle bayağı bastırıp kalıp verip Kurutup ondan sonra tekrar kullanmaya devam ettim ve ürünün yapısında herhangi hiçbir bozulma olmadı. Muhteşem boyuyor. Yüzüme tenime sürdüğümde asla alerji yapmıyor. Çünkü saf alkol kullandım ve ürün ışıltılı bir ürün. Elimin üzerinde görüyorsunuz ki ışıltısından da hiçbir şey kaybetmedi. Yani ürünün yapısını bozmadan bu şekilde hem kırılan ürününüzü tekrar dediğim gibi tamamen toz haline getirin. Full toz olsun. Transparan pudralar gibi. Loose powder haline getirdikten sonra saf alkolle macun haline getirip tekrar panına yerleştirip kuruttuğunuz takdirde bu şekilde çok rahat ürünün yapısına, dokusuna hiç zarar vermeden kullanmaya devam edebilirsiniz. Gelelim göz kalemleri ve maskaralara. Ürün yelpazesinde en çok dikkat etmeniz gereken ürünler. Çünkü göz diplerinde inanılmaz bakteriler yaşıyor. Binlerce bakteri var. Bu bakterilerin çoğu iyi huylu ama azımsanmayacak bir kısmı da kötü huylu. Dolayısıyla o kötü bakterilerin her şeye bulaş, bulaşıp sizin gözünüzde arpacık gibi, işte bir takım sihirler gibi size geri dönmesini istemiyorsanız kullandığınız özellikle maskara ve göz kalemlerine çok dikkat etmeniz lazım. Göz kalemlerinin ucunu az önce gösterdiğim yöntemle birazdan rujla göstereceğim zaten. Bu kağıtlara sürterek dezenfekte edebilirsiniz tekrar ucunu açarak. Göz kalemleri bir çıt daha hani bu anlamda konforlu kullanım sağlıyor. Fakat maskaraların böyle bir durumu yok. Çünkü macun şeklinde ürünler, fırçayı gözümüze uygulayıp tekrar tüpe sokuyoruz. Ve her tüpü açıp kapattığımızda içine belli miktar hava pompalıyoruz. Havadaki toz zerrecikleri, bütün havada yaşayan bakterilerin tamamı bu tüpün içine bir şekilde giriyor. Dolayısıyla biz bu tüpleri dört aydan uzun hiçbir surette kullanmamak durumundayız. Maskaralarınızı lütfen dört ayda bir yenileyin. Ben bunu mutlaka kendime düstur ediniyorum. Dolayısıyla da mesela ben de pahalı maskara göremezsiniz. Çünkü dört ay sonra çöpe attığımda üzülmeyeceğim ve kirpiklerimle iyi anlaşan maskaralar kullanmayı tercih ediyorum. O yüzden yani şu ekonomik şartlarda kozmetiğe gelen aşırı zamlardan sonra elli liranın altına zaten herhangi bir maskara bulmamız söz konusu bile değil. Ama gidip üç yüz liralık altı yüz liralık maskara da alıp kullanmıyorum ki çöpe attığımda üzülmeyeyim diye.
Aynı şey likit rujlar için de geçerli. Likit rujlar için de hani çok sık kullanmıyorsanız bu likit rujları o zaman altı aya kadar e, şey yapabilirsiniz. Kullanmaya devam edebilirsiniz. Maskara kadar sık kullanılan bir şey değil çünkü likit rujlar. Dediğim gibi yazın buzdolabında, kışın ışık görmeyen kapalı ve kuru yerlerde, serin yerlerde saklıyorsanız rujları altı aya kadar kullanabilirsiniz bu likit rujları ve dediğim gibi bunlar da kişisel olmalı. Sizden başka hiç kimse rujunuzu alıp sürüyor olmamalı. Bunlarda da aynı şey geçerli. Her tüpü açıp kapattığımızda içine belli bir miktar hava, havadaki toz, havadaki bakteriler, birçok şey içine girdiği için çok sağlıklı değil aslında. Gelelim bu stick rujlara. Stick rujların kullanımı bir çıt daha kolay. Bunları dezenfekte etme yöntemimiz de şöyle temiz bir şey aldıktan sonra şu şekilde sürterek yüzeyini tamamen temizleyip ondan sonra bunlara da mutlaka daha az bir oranda, yani bir spreyin yarısı kadar bir alkol sıkıp bunu artık çok fazla kurutmadan, yani kurutuyorsak da şu şekilde içine alıp öyle kurutup, çünkü çok az zaten alkol sıkacağımız için en fazla on beş dakika sonra kapağını kapatıp gene yazın buzdolabında, çünkü rujlar çok hızlı erirler. Aklınızda olsun. Dolayısıyla rujlarınızı mutlaka buzdolabında himaye edin. Yaz aylarında, kışın gene istediğiniz gibi saklayabilirsiniz. Bunlarda da gene güneş görmemesi önemli ama rujların dış ambalajları genellikle çok kalın olduğu için çok ışıkla temas etmiyorlar. O yüzden bunlarda hani o kadar ışık teması söz konusu değil. Ama bunların da gene hava girmemesi, gene kapaklarının tam ve sağlam yerleşiyor ve kapanıyor olması çok önemli. Bunlara dikkat ettiğiniz müddetçe bunları da, rujları da gene bunlarda da aynı şey geçerli. altı ay bir sene maksimum kullanım süresi. Çok pahalı rujlarınızı da o yüzden seçmemeye çalışın. Mesela elimdeki <laughs> Elizabeth Arden, ben bunu yaklaşık iki senedir kullanıyorum ama olabildiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Çok fazla kapağını açmamaya çalışıyorum. Ee, iyi koşullarda saklamaya çalışıyorum. Az önce gösterdiğim şekilde sık sık dezenfekte etmeye çalışıyorum. Henüz bir problem <laughs> yaşamadım. Umarım da yaşamam. E, ağız çevrenizde özellikle çok uçuk çıkaran biriyseniz kesinlikle rujunuzu kimseyle paylaşmamanız gerekiyor. Uçuk bulaşıcı bir hücre çünkü. E, dolayısıyla birçok insanı bulaştırabilirsiniz uçuğunuzu ve bir başkasının rujunu kullanıp da uçuk e, virüsü de kapabilirsiniz. Bu konuda da lütfen uyanık olmakta fayda var. Şimdi mini rujlar çıktı. Şu mini rujlar, ben bayılıyorum bunlara.
Mesela benim dudağımdaki de böyle bir mini ruj. Bunlar hem daha çok renk barındırmak için hem de hızlı tüketim için çok mantıklı. Gramajı düşük olduğu için bunları kullanıp en fazla üç ay sonra çöpe atıp yenisini almak çok mantıklı. Benri'de pastelde, pastel başlattı zaten ilk bunda. Pardon, Golden Rose baş-, başlattı ilk bunları. Şimdi pastelde de var, Golden Rose'da da var, Benri'de, Benri değil pardon, Biolist'te de var. Dolayısıyla e, bunlardan edinip kullanmak. Bir de çok güzel renkler. Mesela şu benim dudağımdaki renk mesela şu andaki aşırı güzel. Bunları kullanırsanız çok daha konforlu adımlar atarsınız. Far paletlerinde okey ama bu ten ürünlerinde de özellikle şöyle mini versiyonları kullanmayı daha çok tercih ediyorum. E, gramajlar çok yüksek oluyor çünkü bitiremiyoruz ürünleri. beş sene sonrasına bile sarkabiliyor. Dolayısıyla mümkün mertebe küçük gramajı hızlı tüketip bitireceğimiz ürünler alın. Mesela ben çok video çektiğim için ve işte gelin makyajları da yapıyorum ben. Tiyatroda oyuncu arkadaşlarıma oyun makyajları da yapıyorum. Kendime de çok makyaj yaptığım için ben de mesela sekiz on tane allık paleti var. <laughs> Palet üstelik yani allık değil. Ayrıca allık paleti var. İşte bir on beş yirmi tane far paletim var falan filan ama normal bir kadının, bu kadar çok makyajla işi olmayan bir kadının bir ya da iki tane far paleti, bir tane allığı, en fazla iki ton allığının olduğu, on tane rujunun olduğu falan bir çanta onun için olabildiğince yeterlidir. Yani şöyle bir çantaya tüm kalemlerdeki malzemelerinizi yerleştirip taşıyabiliyor olmanıza özen gösterin. Eğer bizim gibi böyle <laughs> makyajla çok haşır neşir olmanız gereken durumlarınız yoksa bunu öneririm ben size. Az ürün, öz ürün kullanıp atabileceğiniz, yerine yenisini koyabileceğiniz, zevkiniz değiştikçe de hani yerine yenilerini koyabileceğiniz farlarınız, rujlarınız, allıklarınız olursa daha rahat edersiniz. Hem dezenfektasyon anlamında hem de kullanım kolaylığı anlamında. Dediğim gibi ben bu şekilde dezenfekte ediyorum ürünlerimi. Saf alkol lütfen, kolonya değil. Buna özen göstermenizi rica ediyorum. Hem bu koku anlamında bunu söylüyorum. Hem de kolonyalarda alkol derecesi seksen, e, ama saf alkolde yüz derece. yüz derece e, daha e, az dezenfekte etme şeyine sahip ama biz kazıdığımız için zaten zaten oradaki bakterili yüzeyi alıp üzerine saf alkol sıktığımız için daha uzun soluklu bir, kimyager olmadığım için ancak bu kadar basitçe anlatabiliyorum. <laughs> Daha basit bir koruma sağlayabiliyoruz. O yüzden de seksen derece onu orada diye olabildiğince çekeceği için doğru değil.
Ama biz üzerindeki yüzeyi kazıyıp alıp ya da işte peçeteyle falan aldıktan sonra yüz derecelik bir alkolle, saf alkolle, kokusuz sakin bir alkolle onu dezenfekte ettiğimiz zaman daha ürünümüzün ömründen çalmıyoruz hem, hem de daha hızlı dezenfekte etmiş oluyoruz. Aklınızda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat on sekizde yeni bir videoyla burada kanalda oluyorum. Lütfen sizler de burada benimle birlikte olun. Ben amacıma ulaşayım, sizlere ulaşayım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.